Alo. Bir şey diyeceğim. Biliyor musun? Aslında annemin kardeşi Lale değil, Derya'ymış, biliyor musun? Tamam, ben seni arayacağım sonra.
Ne diyorsun sen? Bu duydukların ne? Doğru mu bunlar?
Ne duydun?
Ne diyorsun, benim kardeşim kimmiş?
Kim?
Kim sen söyledin az önce kim?
Kim?
Derya.
Kim? Derya kim ya?
Derya kim? Ne demek Derya kim? Siz bana yıllarca oyun mu oynadınız, söylemediniz bana gerçeği?
Hayır, ne yalanı ya?
Demek Leyla benim kardeşimle onun için birlik oldunuz, bana bunu yapıyorsunuz. İnsan kardeşine bunu yapar mı, değil mi?
Derya ile birlik mi olduk?
Leyla'yla birlik oldunuz.
Lale ile mi?
Lale'yle.
<laughs> Senin aklın karışmış.
Tabii benim aklım karışmış.
Aa!
Öğreneceğim işin aslını ben.
E tabii yaş ilerleyince.